Vallahi biz elimizden geleni yaptık arkadaşlar. Ama siz iki adımlık yolu bitiremediniz. Kendi düşen ağlamaz.
Anneme ne diyeceğim ben ya? Almanya'dan geldiler, karşılayamadım. Taşınıyorlar, yardım edemiyorum. Of ya.
Uy, zübilesi gelmiş hamsi. Ne diyorsun ya? Madem sen demişsin, biz eldik mi? Çıkar gider hep beraber taşırık eşyaları.
Sağ ol benim sağlam kılçıklı hamsim. Düşünmem bile yeter.
Ahmet Başçavuş da niye bizi koşturuyor ki? Yeme yarışması yapsaydı ya ben hepsini silip süpürürdüm.
Dikkat!
Arkadaşlar oturun.
Arkadaşlar, bugün koşuda olanların farkındayım. Durumu bölük komutanımıza bildirdim. Şimdi kendisi gerekeni yapacak. Komutanım.
Arkadaşlar, bugün aranızdaki dayanışmayı duyunca çok gururlandım. Askerliğin temeli dayanışmadır zaten. Gerektiği zaman kendinizi arkadaşınız için feda edersiniz. Ancak arkadaşlık ve dostluk için bile olsa şike çok kötü bir şey. Ve bunun cezasını çekeceksiniz. Ama yarın değil. Yarın hepiniz çarşıya çıkabilirsiniz. Boya işi pazartesi günü yapılacak. Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ ol! Ula şu Levent Üsteğmen konuşunca var ya, kalbim böyle bir duruyor bir çalışıyor, bir duruyor bir çalışıyor.
Sus lan Taka sus! En büyük Levent Üsteğmen. Bundan ötesi var mı lan?
Esnek, kestek, karargah, destek, esnek, köstek, karargah, destek, esnek, köstek, karargah, destek.
Şş kanki. Şu Suzi olayı ne olacak abi ya? Bunun olayı nedir ha? Şamaroğlu'na döndürdü oğlum kız beni. Şuna bir oyun edelim abi, bir akıl ver bana. Kanki. Uyuyor musun oğlum sen?
Hı? Ne diyorsun ya? Ne konuşuyorsun ya? Çen çen ne?
Devriye çavuşuna yakalanacaksın. Fena olacak diyorum.
İyi nöbetler Burak.
Seyfi. Çavuşum.
Aha.
İçi geçmiş abi ya. Bir vukuat yazmazsın değil mi kanki? Ha?
Şşt, Pelin, kapa kız işi gel.
İyi nöbetler Vedat.
Vedat Yemişçi İzmir. Ebelendin.
Ha? Ne, ne ebesi lan? Ağzını topla. Ne diyorsun sen ya?
Seyfi diyorum. Devriye çavuşu.
O giden Seyfi mi?
Evet.
Ben uyuyordum ya, rüyadaydım. Pelin'i görüyordum süslü. Uygunsuz. Yanlış bir şey söylemedim inşallah ha. Yoksa vukuat yazar bu şimdi bana ha. Vallahi mı lan?
Asker kasetinde söyleyeceğim sözleri kağıda yazdım. Dinleyin. Göklerde yıldız, kalbimde ay. Bu sene sensin şampiyon Tülay.
Oha.
Komutan.
Meftun, bak görüyorsun şu çocuğun halini. Ha? Nasıl sevdiği için atıyor kalbi tıp tıp. Ben kendim için bir şey istiyorsam namerdim. Yani sadece ve sadece aşk için yanıp tutuşan şu kardeşim için bir şey istiyorum. Şu yüreği lütfen hor görme de gel şu kayıt stüdyosuna birkaç kuple bir şey oku.
Ati zorlama kendini. Ben seninle o stüdyoya girmem.
Ne yani? Küçük Meftun abi gelmeyecek mi? Biz ne yapacağız o zaman?
Meftun ne olur bizi yalnız bırakma. Sen de gel ne olur ne olur.
Bu ne be ya? Ben sizdeki bu paniğin, bu acizliğin sebebini anlamış değilim. Yalnız da benim gibi profesyonel müthiş bir müzisyen var. Siz önden bir gidin stüdyoya, yapın o şarkıları, doldurun o kaydı. Ondan sonra ben gelirim, dabrıkayla bir altyapı yaparım, gırdata çalarım, bir güzel yaparım, mis gibi olur.
Meftun, gördüğün gibi arkadaşlar ne kadar profesyonel bir yaklaşım sergiliyorlar. Senin de bu noktada yapman gereken tek şey kayıt stüdyosuna gelmek.
Hey hey tamam gelirim. Ama arkadaşlar sizin için geliyorum ben. Yoksa bu kerkenez için değil şarkı bela bile okumam.
Bak sen.
He.
Bak dedi öyle mi?
He dedim.
Ha, senin ağzını bürerim ben ha.
Benim ağzımı bürdün.
Evet.
Gelmiyorum lan.
<laughs> Şaka yaptım oğlum, şaka. Sevdiğim için canım ciğerim. <laughs>
Ha Kadir abi. E, eşyaları taşımaya gelmek çok istedim ama bu hafta çok önemli, çok önemli hayati bir işim var. Haftaya gelirim inşallah.
Haftaya geleceksin. Hmm, evet. Sen haftaya geldiğinde biz eşyaları aşağı indiririz. Sen tekrar yukarı taşırsın. Evet. Ya şaka yaptım be Jumbo biraderim, şaka yaptım ya. İnsanın bunu düşünmesi yeter ya. Yalnız olmadığını bilmek çok güzel bir duygu. Hadi gel.